Hüseyin Tosun, Tuncay Ergün, Faik Şentürk, Zeki Kaydar.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Mart ayı meclis toplantısında Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin önemli projelerinden biri olan Ulu Cami'deki çalışmalara AK Parti grubu yine ret verdi.
Ulu Cami'nin kararını kabul edenler, mevcut planın kabul edilmesi, kabul etmeyenler.
Şubat ayında meclise gelen ancak AK Partililerin oylarıyla reddedilen karar, Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün itirazı üzerine yeniden meclise geldi. Başkan Ergün, Ulu Cami'de yapılması planlanan rekreasyon ve yeşil alan çalışmalarının olmazsa olmazlarından biri olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Geçtiğimiz ay meclisimize getirdiğimiz Manisa'nın değişimi noktasında ve AK Parti grubuyla bütün yollar, bütün parklar, bütün yeşil alanlar üzerinde sağladığımız hepsinde mutabakat sağladık. Ancak Cengiz Ergün olarak, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak olmazsa olmaz dediğim iki konu var. Bunun bir tanesi Ulu Cami'de başlatılmış olan oradaki rekreasyon alanının, tarihi eserimizin ortaya çıkarılması noktasındaki geçen dönem başlattığımız ve on üç milyon lira kamulaştırmaya bedel ödediğimiz Manisa Belediyesi olarak o sürecin devamı niteliğinde yedi ada daha konut alanının koruma imar planı sınırı içerisinde kalan alan olmak üzere o bölgedeki rekreasyon alanı genişletme için bir teklif verdik geçen ay. Bu bir tanesiydi. İkincisi de Hafsa Sultan. O da komisyonda duruyor şu anda. Yeni mahalledeki Hafsa Sultan Mahallesi'ndeki dönüşümle ilgili plan. on bir aydır bunun pazarlığı oluyor. Bu iki karar olmazsa hiçbir şeyde anlaşma mutabakat olmadığını buradan açık ve net söylüyorum bir kere daha. Bugün anlaşılmayan noktanın gerçek iki sebebi oy kaygısıyla Ulu Cami'de iptal edilen plan.
Başkan Cengiz Ergün'ün ardından Başkan Danışmanı Şehir Plancısı Ahmet Turgut proje hakkında bilgi verdi. Sunum yapan Turgut, Ulu Cami bölgesinin ruhsatsız kaçak yapılardan oluştuğunu belirterek bu alanı park, yeşil alana dönüştürme çabası içerisinde olduklarını ifade etti.
Ulu Cami burası, Ulu Cami'nin önündeki meydan burası ee, ve yeşil alan olmasını öngördüğümüz, daha önce de yeşil alan yapılan adalarımız burada. Bu kamulaştırmalar yapıldı, buralar açıldı biliyorsunuz. Buranın da biz açılmasını öngördük. Biraz önce de söyledim. Ulu Cami çevresinin boşaltılması Manisa bütününe hizmet etmenin ötesinde Manisa'yı bütün Türkiye'ye tanıtma açısından önemlidir. Manisa ve Türk tarihi açısından önemlidir bu bölge. Peyzaj değerleri açısından ve kültürel değerler açısından önemlidir. Bunu yapmaya çalıştık aslında. Evet, geçelim. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bakın, söz konusu caminin olduğu yer burası. Riskli alan olma, olduğunu düşündüğümüz, verilerin böyle ver, söylediği ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'na gönderdiğimiz alanlarımıza bakın. Aşağıdaki dokuyla bütünleşmeyen zaten bir yapının oluştuğu hava fotoğrafından gözüküyor. Hemen arkası da Spil Dağı Milli Parkı, birinci derece arkeolojik ve doğal sit alanlarıyla da komşu bu bölge. Evet. Bizim öngördüğümüz Nazım İmar Planı bu. Bakınız buraları yeşil alan olmasını öngörüyoruz.
Ahmet Bey, toparlarsak yani.
Toparlıyorum efendim. Şimdi şeye geçersek bir de devam edelim. Evet. Yani teklif riskli alan olarak sunduğumuz dosyayla da bütünleştiğinde Manisa böyle bir rekreasyon ve yeşil alana kavuşma şansını yakalayabilir. Buradaki insanlarımız bir dönüşüm modeli çerçevesinde Turgut Özal Mahallesi'ndeki toplu konut alanlarında daha kentle bütünleşmiş düzgün binalarda oturabilirler.
Yedi tane adanın olduğu
Başkan Cengiz Ergün, burada kamulaştırmalar yapıldı. Sadece yedi adanın dahil edilmesi söz konusudur dedi.
şuraların zaten kamulaştırmaları yapıldı. Şuradaki iki ada, şurada da beş tane ada olmak üzere yedi ada dahil söz konusu teklifte.
Evet.
Buraların zaten bütün kamulaştırmaları yapıldı.
Evet.
on üç milyon lira bedel ödenerek. Şu anda ilave yapılan şurada iki tane ada var bunun içerisinde kalan. Burada da beş tane ada var.
Öbürleri de bunlar Sayın Başkanım. Evet, onlar da bunlar.
Doğru bilmişsin.
Bir geçelim hemen hızlıca. Biz ne yapmak istiyoruz bu yeşil alanlarla, bitiriyorum. Devam edelim. Fotoğrafları hızlanalım. Herkes biliyor zaten. Yaşayanlarımız da koşullarını biliyor. Evet, geçelim, hızlı geçelim. Evet, bu koşullardayız bu mahallelerde. Evet, yapmak istediğimiz bu. Manisa'ya bir büyük bir park ve rekreasyon alanı kazandırmak istiyoruz. Ama buradaki yaşayan hiçbir insanımızın mağdur olmamasını sağlayarak tabii ki temel prensibimiz bu. Evet, devam edelim. Evet, görsellerimiz, Ulu Cami, önünde oluşturmaya çalıştığımız Ulu Cami meydanı Allah nasip ederse böyle olacak. Evet. Evet. Seyir terasları, oturma alanları.
Bir
Devam edelim. Bitirelim.
Yok, o, o fotoğraf biraz dursun, görsün herkes onu.
Ha, geri gel, tamam.
Şu Manisa'da nasıl bir eserin hayata geçirileceğinin örneğidir bu. Düşünce nedir?
Evet.
Düşünülen nedir? Oy hesabıyla. Bunu herkesin iyi irdelemesi lazım. Böyle bir Manisa mı? Yoksa öyle gecekonduda kalan bir Manisa mı?
Bakın bunlar tarihe geçecek kelimeler. Manisa'nın naçiz tarihi bugün burada oylanıyor. Böyle bir Manisa mı yoksa gecekondu olan bir Manisa mı?
Başkan Ergün'ün ardından konuşan AK Partili Ömer Faruk Çelik, burada yaşayan insanların çökme tehlikesiyle yaşadıklarını ifade etti. Çelik, bu alanda çalışma yaptıklarını, TOKİ ile görüşüp konut yapacaklarını açıkladı.
altı bin üç yüz altı sayılı yasa kapsamında belediyemizde yaptığı çalışmaları Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na iletmiştir. Bakanlıkta incelemededir. Eğer uygun görülürse Bakanlar Kurulu kararına dönüşecektir. Hedefimiz şudur, bu görüntüler Manisa'ya yakışmamaktadır. Bu şartlarda yaşayan insanlar insandır. Bilmiyorum siz ne kadar gidiyorsunuz ama ben zaman zaman gidip görüyorum. Gerçekten de rutubetten içerisine girilmeyen, tavanları çökme tehlikesi yaşayan evlerde insanlar yaşıyor. Buna biz olur veremeyiz. Bu gidişata dur demek mecburiyetindeyiz ve bununla ilgili de gelir gelmez zaten çalışmalarımıza başladık. Biz orada seçimlerden önce sizin de sözünü verdiğiniz gibi uygun olan zeminlerde yerinde dönüşüm, uygun olmayan yerlerle ilgili de rezerv alanda yapılacak olan konutlarla dönüşüm şeklinde bir projeyi hayata geçirmek için çalışıyoruz. Bu proje eğer nihayetlenecek olursa da o bölgedeki çarpık yapılaşmaların hepsi gitmiş olacak. O çirkin görüntüler ortadan kalkmış olacak. İnsanlar mağdur olmamış olacak ve nihayetinde de orada birçok rekreasyon alanları, seyir terasları da meydana gelmiş olacak ve bu asırda insanlar da çağdaş, konforlu konutlarda yaşamaya başlayacaklar. Her türlü sosyal donatı olanları da olacak. Siz hiç merak etmeyiniz Sayın Başkanım. Biz bu şehirde yaşayan insanları sefalete ve gecekonduda yaşamaya mahkum etmeyiz. Ne gerekiyorsa yaparız. Hiç şüpheniz olmasın bunda. Bu noktada da daha önce de ifade ettik. Projelerimiz hazırlandığında uygulamasıyla ilgili müşterekle çalışmalar yapabiliriz demiştik. Yine gerekirse bu yetkiler alındıktan sonra da otururuz. Biz de bu işin içerisinde olmak istiyoruz diyor derseniz yine bu çalışmaları müşterekle yapabiliriz. Biz bundan da hiç imtina etmeyiz. Önemli olan hizmetin yapılmasıdır. Ha siz olmazsanız biz TOKİ ile de görüştük. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığı TOKİ de bu noktada bize destek olmaya hazırdır. Öyle ya da böyle bu çarpık yapılaşmayı çözeceğiz. İnsanların mağduriyetini de gidereceğiz. Hiç kimse de çekinmeli olmasın. Siz Manisa'yı seviyorsunuz da, siz şehzadelerde yaşayan insanları seviyorsunuz da, o insanların seçmiş olduğu bir başkan olarak biz onları düşünmüyor muyuz? Biz onları sevmiyor muyuz? Ben sizden daha fazla bu şehirde yaşıyorum ve yaşamaya da devam edeceğim. Herkesi de düşünüyoruz.
Ömer Faruk Çelik'in sözleri üzerine konuşan Başkan Ergün, kendisine yönelik yapılan propagandaların tutmadığını ve bu propagandalara karşılık iki seçim kazandıklarını söyledi.
Ömer Bey, yaşınız kaç?
Yaşım yetmiş bir yıl olarak sizden çok gencim Sayın Başkanım.
Yaşınız kaç? Yaşınız. Yaşınız kaç onu soruyorum.
yetmiş yedi.
Benden fazla bu şehirde yaşadığını iddia ediyorsun da yaşın kadar konuş önce. Yaşın kadar konuş. Hakaret etme.
Hemen söylüyorum. Bir, hakaret etmiyorum. İki, belediye başkanı olarak görev yaparken ben sizden fazla Manisa'dayım.
Benim
Bunu da herkes bilir. O hakaret bende olmaz Sayın Başkanım. Ben size saygı duyuyorum, herkese saygı duyuyorum.
o, o soruya pek bakın. Hala siz başkanı karşıya kadar Çeşme'de propagandasına devam edin.
Hiç öyle bir propaganda.
İki tane seçimi aldık, geçtik gittik. Daha neleri götüreceğiz inşallah. Daha neleri götüreceğiz. O tutmuyor. Tabanda o tutmuyor. Benim evime ben sizleri davet ettim. Bakın Hüseyin Tanrıverdi'yi de davet ettim ben geçen seçimler sürecinde. Ben yirmi iki yıldır nerede oturduğumu herkes çok iyi bu Manisa'da. Sonuçta siz eğer istişareden bahsediyorsanız, burada kamuoyunun huzurunda soruyorum, cevap versin. Kaç ay oldu Çevre Bakanlığı'na sundukları bu taslakla ilgili bizle bir kelam mı konuştular? Bizden bir plan mı getirdiler önümüze de konuştular? Şimdi siz buna sahip çıkmaya çalışıyorsunuz. Ya ben altı sene önce başlattım bu süreci. Bugün daha girmedim buraya. Altı sene önce başladı bu iş. Sen daha dünkü çocuk geldin bugün burada bu işi yapmaya çalışıyorsun.
Sayın Başkanım.
Lütfen lafımı kesmeyin.
Buyurun.
Bakanlığa sunduğunuz bir tane öneri paylaştınız mı? on bir aydır onun üstünde toplantı yaptık. Bir kere paylaştınız mı? Bunu cevap verin Manisalıların huzurunda. Buradaki mevcut değişiklikle ilgili bakanlığa sunduğunuz hazırlıktan bir kelam söz bize söylediniz mi? Aynı şeyi Mehmet Bey'e de soruyorum. Lalapaşa Kaynak bölgesinde bakanlığa sunduğu önerilerin bir kelamını sözünü bizle paylaştı mı? Biz yaptık oldu hesabıyla devam etmek istiyorsanız buyurun yapın. Ancak doğru bir tanedir. Size göre doğru farklıdır. Bize göre doğru farklıdır. Gelin o doğruda beraber birleşelim, Manisa'yı kurtaralım. Benim amacım bu. Kim yaparsa hepsinden Allah razı olsun. Sen mi yapacaksın? Sana da Allah razı olsun. Biz mi yapacağız? Hepimize Allah razı olsun. Ama işi siyaset boyutuna taşımayın. Burada yedi tane adayla ilgili koruma imar plan sınırı içerisinde kalan adalardan buradaki bizim teklifimiz. Sizin şu anda planını bakanlığa sunduğunuz Bayındırlık Mahallesi, Kocatepe Mahallesi, Dilşeker Mahallesi'ni kapsamıyor zaten. Ulu Cami'nin yanındaki yedi adayı kapsıyor. Biz zaten bu dönemde bu yedi adayı da açabilirsek, bizden sonra gelecekler devam edecekse buyursun etsin, dönüşüm yapacaksa yapsın.
Niye anlamak istemiyorsunuz ben anlayamıyorum. Orada üç yüz tane kişinin veya beş yüz kişinin oyunu kaybedeceğiz anlayışıyla düşünüyorsanız buyurun yolunuz açık olsun.
AK Partili Mehmet Çerçi de kendilerinin de TOKİ projesi olduğunu belirterek bu projelerin Manisa Büyükşehir Belediyesi ile paylaşma zorunluluğu olmadığını vurguladı.
Ama böyle bir kanuni zorunluluk yok. Böyle bir mecburiyet yok.
Paylaşma canım, paylaşmak istemiyorsan paylaşma.
Ha. Ama bunu böyle suçmuş gibi önünüze getirmeyin.
Hayır.
Manisalılara seslenen Başkan Ergün, herkes şunu bilsin, herkes hizmet yapma yarışında, herkes kendini siyasi olarak vatandaşa anlatmak zorunda. Biz hizmetin arkasındayız, dedi.
Herkes şunu bilsin ki sonuçta herkes bir hizmet yapma yarışında. Herkes kendini siyasi olarak sahada vatandaşını anlatmak zorunda. Her türlü yapılan hizmet doğru olduğu sürece biz hep arkasında durmak zorundayız. Ben şahsi olarak böyle düşünüyorum. Ancak her şey istişareden ve paylaşmadan geçiyor. Biraz önce ifade ettim. Keşke değerli iki tane başkanımızın çalışmaları olmuş. Bunları biz ancak bakanlıktan öğrenebildik. Bu iki bölgeyle ilgili yaptıkları çalışmalar vardır. Saygı duyuyorum. Hizmet olacaksa arkasında da dururuz. Eksik varsa tamamlamaya çalışırız. Ancak gönül isterdi ki bizde de bir paylaşılsın, danışılsın. Biz her şeyimizi paylaştık. Her şeyimizi, paftalarımızı açtık. Ne düşüncelerimizi kendileriyle on bir ay yaptığımız toplantılarımızda da hep ifade ettik. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Bu ikinci maddedeki Ulu Cami'nin etrafındaki yedi tane adanın rekreasyon alanına dönme planıdır. Bir kere daha ifade ediyorum. Sayın Başkanımızın, Şehzade Belediye Başkanımızın bakanlığa sunmuş olduğu Bayındırlık Mahallesi, Dilşeker Mahallesi, Kocatepe yani antenlerin öbür tarafındaki alanla ilgili alandır. Bu alanı kapsamamaktadır. Bizim teklifimiz sadece küçük bir sit Anıtlar Kurulu'nun koruma plan kapsamı içerisinde kalan alanı kapsamaktadır. Onların da projeleri yarın buraya gelecek. Sinevizyonlarla göreceğiz. Alkışlarız hepsini. Yunus Emre Belediye Başkanımız da Lalapaşa Kaynak'ta düzgün bir proje hazırladıysa onu da alkışlarız. Laleli'deki dönüşümü biraz önce paftalarda gösterdi. Oradaki vatandaşımız buna evet dedikten sonra biz buna hayır demeyiz. Bizim geçen dönemde Laleli'nin tamamıyla ilgili genel imar plan revizyonlarının içerisinde Laleli'nin dönüşümü de vardı.
Yani geçen dönemde iptal edilen imar planlarında Laleli'nin bir kısmı değil, tamamında bir değişiklik vardı. Bunu da burada göz ardı etmemek için söylemiş olayım. Alkışlarız. O açıdan gelin buradaki bu yedi adanın plan değişikliği noktasında ortak bir karar alalım.
Siz konuşuyorsunuz, biz icraat yapıyoruz. Onun için
Laf icraatı yapma. Laf başka. Laf icraatı yapma.
ben yapmıyorum icraatı.
Bana açık ve net burada. Bu televizyonların vatandaşın önünde söyle. Biz burayı sana yaptırmıyoruz de, alnından öpeyim seni ben.
Biz burayı yaptırmıyoruz.
Tamam mı? Alnından öpeyim.
Biz burayı...
Laf ebeliği yapma burada.
Konuşmaların ardından Ulu Cami'de yapılacak rekreasyon ve peyzaj düzenlemesi projesi AK Parti'nin ret oyuyla, oy çokluğuyla reddedildi.
Mevcut planın kabul edilmesi. Kabul etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir. Manisa'ya hayırlı olsun. Reddettiler, hayırlı olsun. Ondan sonra bu meclisten biz her kararı çıkarıyoruz diye çıkıp televizyonlarda konuşmayın bundan sonra. Tamam mı? Konuşmayın bir daha. Ondan sonra biz başkan ne istedi de getirdi de yapmadık. Ne istedi de kararına onay vermedik demeyin. Ha söylüyorsunuz, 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 söylüyorsunuz.
Sayın Başkanım burada
Şu yüz otuz milyon, yüz elli milyon lira borçlanma yetkisini verdiniz ya, ağzınıza doladınız. Ya insaf, daha ben bir lirasını kullanmadım o paranın ya. Bir lirasını kullanmadım o verdiğiniz yetkinin be.
Kul, kullan başkanım, kullan. Bir senedir bir tane ihaleye çıkamadın. Sen onu niye anlatmıyorsun başkanım?
Sen benim ihalelerimi takip et, ondan sonra konuş.
Sayın Başkanım biz kullan diyoruz. Bir senedir kullanamadın, tekrar yeniledik meclis yetkisini. Bir an önce ihalelere çıkın.
Al sana, al sana cevap. Bak, bu lafına bunu söyleyeceğini iyi bildiğim için. Katı atık ön yeterlilik ile ihale tarihi EKAP'tan günü alındı. dokuz Nisan'da Manisa'nın yeni çöp katı atık bertaraf tesisleri ihalesi yapılıyor.
Hayırlı olsun.
Bir, bir.
Allah mübarek etsin bir sene sonra. Allah razı olsun.
Geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz hafta on bir ilçemizin arıtmaları, atık su arıtmalarının işletme ihalesi de geçen hafta Cuma günü altı Mart'ta yapıldı.
Meclis çalışıyor.
Bu sana kapak olur inşallah, kapak.